Evet arkadaşlar, kompostlarımız suladıkça mantar vermeye devam ediyorlar.
Baba ben de.
Bakar mısınız?
Ben de.
Tamam kızım, seni de çekeyim hadi. Bizim de burada bir tatlı kızımız var. Buraya, buraya gelemezsin kızım. Dur bakalım, şu videoyu çekelim, alacağım seni de, bekle. Bakın geçen en son bunları böyle güzelce. Gerçi bakın e, hani yine Allah'ın işine karışılmaz da ben aslında burayı artık sulamayı bırakmıştım da geçen gün bu boru buradan çıkmış. Burası böyle komple su dolmuştu. Tabii kompostlar da burada ıslanmış. Yani tamamen e, böyle Allah'ın işi diyelim, o şekilde bu mantarlarımız çıktılar. Evet, görüyorsunuz istiridyelerimizi de. Bakın çok güzel bir şekilde. Oh be, vallahi bu zamanda Ağustos'un kaçı bugün ya? on, onu falan galiba. Mantar <clears throat> bulmaya devam. Bakın daha burada var. Bunları ellemiyorum. Bunları ellemiyorum. Ee, inşallah bunlar da büyüyecekler. Yani çok da çabuk büyüyorlar. iki üç güne muhtemelen belki de büyürler. Dur bakalım, bir de bunları ters çevirelim. Buralarda delikler var mıydı? Var. Zaten alttaki misal bembeyaz misal şeyini görüyorsunuz. Misal yapılanmasını. Şunları ters çevirdik. Evet. Oo, çok güzel ya. Heh, bunu ellemiyoruz. Burayı tekrar gitmeden önce bir sulayacağım arkadaşlar. Muhtemelen bir hafta. Bunları şöyle biraz ezeyim de. Bir haftaya burada tekrar mantar buluruz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.